Ben gidiyorum, sen konuş. O seni alıyor.
Ne diyeyim sana yavrum? Dağlar düşmüş araya. Ararım bulamam seni yavrum. Seni yolladım yola, yola yormasın seni çocuk. Çıktım dağlar başına, ararım seni, kurttan kuştan sorarım seni. Gene bulamam seni yavrum. Çıktım yola geldim, yuvam yoktur yavrum. Yuvaya barınayım. Bağrıma bastım taşları, gözüme döktüm yaşları. Ararım bulamam seni yavrum. Ararım bulamam seni.